Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste ne yapacağız aslında? Yine utility class'ımızı ekleyelim. Namespace'imizi verelim. Int main'imizi verdikten sonra bakın return 0 ifademi buraya yazıyorum. Bu derste aslında ortalama değer alan bir tane aslında fonksiyon yazacağız. Nerede aslında? Matematiksel işlemlerin içerisinde arkadaşlar. Biz buraya tabi predicate verip de bunları yapabiliriz ama şu anda yapmıyoruz. Ama bunu da yapacağız arkadaşlar. Onun örneğini göstereceğim aslında bu derste. Şimdi geliyorum. Randomize fonksiyonunu yazıyorum. Bir vector int yaratayım. Biz bunun yerine vector int diye aslında typedef'te yaptığımız ifadeyi de kullanabiliriz ama şu an kullanmama gerek yok. Sadece onu örnek olarak gösterdim. İsterseniz şöyle kullanın artık. Cfill veriyorum burada. Evec'in içerisinde 2, 0.0, 10.0 veriyorum. Şöyle geliyorum. C display değerimin içerisinde evec'imin değerini verip yazdırıyorum bakın. Çalıştırıyorum şu anda. Çalıştıktan sonra 3'e 3 değerini bana burada yaratıyor arkadaşlar. Randomize edilmiş şekilde 10 tane hatta yaratalım burada. Ve çalıştıralım tekrardan. Şimdi bakın buraya geleceğiz, yine ne yapacağız? Cout'la mean value of evec ifadesini yazacağım. Bunu yazdıktan sonra cmin it, yani aslında iteratör değerini buraya alıp evec begin değerimi buraya vereceğim. Evec end değerimi buraya vereceğim arkadaşlar. Ve bunu verdikten sonra da end diye buraya koyacağım. Cmean aslında ne yapacak? Bu değerlerin aslında ortalama değerlerini çıkaracak bana arkadaşlar. Tek bunu yapmasını istiyorum. O yüzden bakın bu HPP'nin içerisine gelip şunları da şöyle kısaltıyorum. Şunun içerisinde bu auto'ların içerisinde con'ları da yazdık. Diğerlerini de hallettik aslında. Şimdi bakın bunun içerisinde ne yapmaya çalışacağım arkadaşlar? Ben <clears throat> bir cmean fonksiyonu aslında yazmaya çalışacağım. Template'in içerisinde hatta şöyle mean yazalım şuraya da. Mean function. Template diyeyim. Şöyle geliyorum. Bir template'in içerisinde class t diyorum yine. Bunu verdikten sonra auto diyorum. Cmean it değerini buraya koyuyorum. T'nin beg'i, t'nin end'i koyuyorum buraya. Auto ile dönmemin sebebi ne aslında? Yine türü otomatik olarak aslında benim için set etsin arkadaşlar. Tek sebebim bu. Şimdi bakın buraya geliyorum. Auto diyorum. Sum value yine burada hesaplamam gerekiyor. Bunu neyle hesaplayayım? Yıldız bek eksi yıldız bek de hesaplayayım. Neden? Benim type deduction yapmam gerekiyor burada. Şimdi bakın bunu verdikten sonra bir int counter alıyorum. Çünkü ben bunun spesifik boyutunu bilmiyorum. Bilmediğim için de bakın arkadaşlar ne yapmam gerekiyor biliyor musunuz? Bir for döngüsünün içerisinde auto iter eşittir back'ten başlayıp bakın.
Iter eşit değilse end'e kadar. Hem iter'i arttıracağım burada hem counter'ı arttıracağım arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın bu döngünün içerisinde aslında ben for'u kullanırken böyle bir idiom yazabilirim buraya. Aynı şekilde bakın sum value'nun içerisinde ne yapacağım? Sum value artı yıldız iter ifademi buraya koyabilirim. Bunu koyduğumda toplam değerimi aslında ben burada bulmuş olacağım. Ama bunu yapmak yerine ben ne yapabilirim? Bakın şu sum'lardan birini de aslında burada kullanabilirim. Ki onu da yapacağız zaten. Şimdi bunu yaptıktan sonra auto diyeceğim buraya. Mean value değerini burada hesaplayacağım. Şimdi bakın bu değer integer'sa tam bir sayıya bölündü. Mesela sallıyorum 5 bölü 2 2.5 gelir, değil mi? 2.5 geldiği için bakın biz bunların değerlerini hep standart bir türe döndürelim. O yüzden static cast aslında bunu gideceğim. Double'a cast edeceğim. Neyi? Sum value. Ne olursa olsun buraya vereceğim. Ve counter'ı burada geri döndüreceğim bakın. Yani bölüp aslında bu değeri geri döndüreceğim. Çünkü return ifadesinin içerisine bakın ortalama değer integer veya double türünden olabilir bakın. O yüzden ben buraya ne yapıyorum? Her seferinde bakın gidip bu fonksiyonları hesaplamak yerine şu double değerini buraya yazıyorum ki bunun değeri eğer ortalama değer türünden hesaplanamayacak bir değerse bunların hepsini alabileyim. Aynı buradaki gibi 4.7. <clears throat> Direkt bana söylüyor bunu bu. Hatta ben bunu nereden anlayabilirim? Bakın şöyle geliyorum. Mean değerinin yanında ben gideyim burada bir de aslında sum değerini de bunu yazdırayım. Sum it, sum it değeri burada olduğu için bakın sum value of ivec diyorum. Bakın bunu çalıştırdığımda 10 tane eleman olduğu için bakın burada 37 ise 3.7 değerini aslında biz burada detaylı bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bu ifadelerimi ben yaparken aslında ne yapabilirim? <clears throat> Bütün ifadelerimi aslında birbirinin içerisine alabilirim ama unutmadan şunu da yapalım. Bizim bakın burada prototip olarak c sum it değerimiz de aslında burada var arkadaşlar. Var olduğu için bakın ben istersen bu değeri yazarım. İstersen bakın giderim şunu yazarım. Şuraya gelirim. Bir sum value tanımladım ya ben burada. Sum value eşittir diyorum bakın burada. Bu sum value neyse artık orada c sum it değerini alıp beg'i ve end'i buraya verip bu template'i aslında çağırabilirim. Eğer sum value'm buysa bunun aslında yine doğru değer hesaplaması gerekir. Bakın bu sefer bir template'in içerisinde diğer template'i hesaplamaya çalışıyorum. Ancak bakın arkadaşlar mean value bu sefer ne veriyor? Infinite veriyor. Neden veriyor? Çünkü bakın siz burada counter'ı zaten set etmediniz arkadaşlar. Bunun boyutunu yine bir şekilde bizim öğrenmemiz gerekiyor. O zaman bakın biz t-bag ile t-end arasında bunun boyutunu nasıl öğrenebiliriz? Eğer ki bakın bu c-sum it'i biz burada kullanacaksak ne yapın biliyor musunuz? Gidin bir tane while döngüsünün içerisine bakın. Alın bu bag'i. Bag eşit değilken end'e gidin bu counter'ı sürekli arttırın. Şu şekilde. Bu ne yapacak bize aslında? How many elements Included in this vector diyorum bakın. Bu aslında sadece bunu çıkarıyor. O yüzden bakın ben bunu tekrardan çalıştırdığımda bakın 56'ya bu sefer ne oldu? Bu değer gelmedi. O zaman biz bir şey daha hata yaptık. Neden hata yaptık biliyor musunuz? Bakın burada counter arttırdık ama bag'i arttırmadık arkadaşlar. Bag'i alıyorum buraya. Aldıktan sonra bakın bu döngünün o zaman ben bitmesini bekleyebilirim. Çünkü bag zaten parametre olarak geçildi. 38'e 3.8 değerini aslında burada detaylı bir şekilde veriyor. Şimdi siz ister bunları farklı bir fonksiyonda yazın, isterseniz burada hesaplayın. Hiç fark etmez. O yüzden bakın ben şu anki uygulamamda şunu yorum satırına alıyorum. İster bunu kullanın, ister bunu kullanın. İki case de aslında siz bunu yapabilirsiniz. Şimdi ikinci kodumuza geçelim. Cmin it buradaydı bakın. Bunu alıyorum. Bunun gidiyorum de ikinci aslında overload değerini yazmaya çalışacağım burada. Onu yapmak için ne yapacağım arkadaşlar? Yine geliyorum bakın bir template'in içerisinde class t yazıyorum buraya. Auto'ya geri dönmesini istiyorum bunun. C min to it değerini buraya alıyorum. T bag ve t end burada alacağım. Çünkü bu t'ler aslında pointerlarımız neyse aslında o değerleri burada verecek bize. Şimdi bakın auto'nun içerisinde yine bir some value tanımlayıp aslında yıldız bag eksi yıldız bag işaretini aslında ben buraya verebiliyorum. Bunlar ne gösterir? Bana aslında integer'ını gösterir bunları. Peki. Şimdi bakın bunu tabii ben yapacağım ama şimdi başka bir şey daha yapacağım burada size. Yine geliyorum. Int counter eşittir 0 diyorum. Ve auto türünden bir iter'in içerisinde bag tanımlıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu tanımladığıma göre bir for döngüsünün içerisinde ilk değeri ben es geçiyorum. Çünkü initialize edeceğim şeyi initialize ettim. Iter eşit değilse end'e diyorum. Bunu dedikten sonra some value burada artı eşit yıldız iter değerini atıyorum. Bunu atadıktan sonra iter artı artıyı da burada yapabilirim. Ve bunu atadıktan sonra counter artı artıyı da bu for döngüsünün içerisinde yapabilirim. O zaman bakın ben buraya iki nokta koyduğumda for döngüsü bitene kadar aslında bütün işlemleri benim için otomatik olarak yapar. Eğer bunu yapıyorsa auto min value ifadesinin içerisinde static cast ifadesinin gidiyorum double sum value olarak alıyorum ve counter değerini buraya koyuyorum. Ve return min value değerimde bu aslında burada geri döndürüp bu işlemi bitirebilirim. Bakın bunu çalıştırıyorum. Cmin 2'nun da aslında aynı değeri vermesini bekliyorum ki 4.2 veriyor. <clears throat> Ben bunları yapabiliyorum. Peki bakın şimdi bu pointer iteratör türünden olduğu için container'ı ben yüklemediysem bu iteratörün içerisinde aslında vektörün içerisinde bir yükleme var mı onu merak ediyorum. Ne demek? Bakın biz normalde container'lara köşeli parantezlerle ulaşabiliyorduk. Bag'e peki ulaşabilir miyiz burada? Şu şekilde. Bakın böyle bir şey yazıyorum. Şunu da kaldırıyorum. Bakın tekrardan çalıştırıyorum bunu.
Arkadaşlar bakın ben burada ne yapabildim? Begin de aslında sıfırıncı adresine burada ulaşabildim. Şimdi bakın siz bunu liste yapamazsınız. List does not have this functionality diyorum bakın burada. Neden yapamazsınız? Çünkü bakın burada iteratörün içerisindeki pointer zaten bunu hedefleyebiliyor. O yüzden auto sum value'nun içerisinde biz burada bir değer aldığımızda bu sum value aslında bakın begin şu ifadesiyle alındığına bakın yıldız iter dediğimizde aslında biz ne yapıyoruz? Hep iter'e 1, 2, 3, 4, 5 gibi değerler atıyoruz aslında. O yüzden bakın ben buraya begin sıfırıncı değerini verdiğimde zaten bu kodun yine çalışmasını bekliyorum. O yüzden bakın ben burada bir adres operatörüm varsa bu adresleri de aslında ben toplayarak bunların işlemlerini yapabilirim. Peki ben buraya 2 verebilir miyim? Şu şekilde. 4'e 4 çıktı bakın. Peki 50 verebilir miyim? 3.9 çıktı arkadaşlar. O yüzden bakın bunun operatör edilmiş halinin içerisinde aslında biz buradaki değerlere ulaşabiliyoruz. O yüzden bunları da 0'a 0 yazabiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yani biz vektör sınıfını kullanırken pointerların, iteratörlerin yanına köşeli parantezle ulaşabiliyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Biri bizim için operatör overloading'ini bunun yazmış ya da bunun aşırı yüklemiş arkadaşlar. Yani overloaded bir fonksiyon yapısına dönüşmüş bu. O yüzden bakın cmin it 2'yu da aslında biz bu şekilde yazabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bunu da yaptık. Bir de üçüncü bir örnek daha yapayım ben size burada. Şöyle geliyorum. Hatta şunu şöyle alalım. Artık alıştık. Şöyle 3 diyorum bakın buraya. 3 dedikten sonra hadi bu farklı olarak kalsın burada yine. Yine bu değeri almış olalım. Şöyle bir auto iter back eşittir 0 değerimiz burada yine olsun. Ama buradaki döngünün hepsini ne yapalım bu sefer? While'la yapalım bakın. While'ın içerisinde iter eşit değilken end değerine dersem arkadaşlar bakın burada. Şöyle. Neden? İteratörlerim zaten elinde arkadaşlar. Sum value eşittir sum value artı yıldız iter dersem ben burada. Counter'ı artı artı yapıp iter'i artı artı yaparsam yine bu mean value'yu aslında benim burada hesaplayabilmem gerekiyor. O yüzden bakın bu cmin 3 oldu. Şöyle bir tane daha değerini alıyorum burada bakın. Algoritmik olarak bakın doğru olup olmadığını kontrol etmek için çalıştırıyorum bunu. Çalıştırdığımda arkadaşlar bakın hepsinde 3 değerini veriyor. Peki bu double'da farklı olur mu arkadaşlar? Olmaz. Onda da doğru değerler çıkacak. Neden? Çünkü generalize ettik. Şimdi bakın. Biz bunu daha nasıl kısabiliriz?
Bu while döngüsünün içerisine bakın. Counter artı artı yapabilir miyiz burada? Şöyle bir ifade. Bakın şimdi. Bunu çalıştırıyorum. Ivec'in son değeri bakın burada 0 çıktı. Bunu yaptığımda. Bu counter'ın aslında atama değerinin içerisinde ne çıktığına bir bakalım önce. Counter burada gerçekten artıyor mu? Cout'un içerisinde tabi std cout olacak bu. Buraya geleceğim, counter yazacağım ve şuraya geleceğim. Counter'ı update edip burada şöyle bir parantez bırakayım. En sonunda da std'nin cout ile std'nin endl değerini buraya koyayım bakın. Bu counter'ın değeri neymiş bir görmek istiyorum aslında ben. Counter'ın değeri arkadaşlar bakın burada 1. Sadece 1 olduğunda ne yaptı? Bu çıktı buradan. Bakın şimdi buraya ben virgül koydum ama bu while döngüsünün içerisine virgül koyduktan sonra ben bunu yaptım. Peki buraya gideyim. Eşit değilse eksi 1'e diyeyim bakın burada. Tekrardan çalıştırayım bakın bunu. Böyle bir ifade yazabiliyor muyum ben buraya? Bakın buraya geldiğimde iter'in içerisinde bakın. Some value'nun içerisinde bakın counter'a bakıyorum. 1050 değerini görüyorum ben burada. O zaman bakın ben buraya virgül koyduğumda bu iter'i update ediyor mu update etmiyor mu ben bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama bakın ben buraya 10 yazsam o zaman. 10'a eşit değilken desem. Ve bunu çalıştırsam bakın. Bu 10 var ya burada bakın. Bakın ne yaptı bu sefer? Son değeri bakın. Counter'ı burada 11 olarak gösterdi. 5.69 ifadesini buraya koydu. O zaman ben 9 desem burada. Bakın. Şöyle. Çalıştırsam bunu. Bakın bu sefer hepsi doğru çıktı. Şimdi ben bunu yapabiliyorsam o zaman bakın buraya ben bir koşul koyabiliyorsam bunun içerisinde 9'a gelene kadar bunu update ediyorsa ben şu ifadeyi de kaldırsam olur mu arkadaşlar? Aslında olması lazım. Çünkü bakın ben buraya 11 koyarsam biraz bu değeri hiçbir zaman için zaten yapmayacak, bakmayacak. Peki bakın şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir de buraya gidiyorum, şunu alıyorum. While döngüsünü bakın sadece denemek için yapıyorum arkadaşlar bunu. Şöyle bir değer aldım. Şöyle bir ifadenin içerisinde. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. While döngüsünün içerisine bakın. Counter 1050 oldu. Bu eksi 300 bilmem ne oldu. Bu oldu. O zaman bakın ben şöyle bir şey yapsam olur mu burada? Şöyle.
Eşit değilse eksi 1'e desem. Ve bunu çalıştırsam tekrardan. Burada yine hata yapacak mıyım acaba? Bakın sum value yine burada eksi bilmem ne oldu. Counter'da bu oldu. He, o zaman bakın ya. Ben şöyle bir şey yapsam olur mu burada? Ve desem buraya. Şöyle bir parantez koysam. Ve desem. Gitsem bunun içerisinde. Şöyle eşit değilse eksi 1'e ifadesini koysam ben buraya bakın. Şöyle bir ifadenin içerisinde. Çalıştırsam tekrardan. Counter arkadaşlar 10'da kaldı ve 0.1 değeriyle kaldı. O zaman bakın ben buraya geldiğimde iter'i artı yaptırdığımda aslında eksi 1 değerini atama yapıyorum ya. Demek ki benim burada bir parantez koymam yetmiyor bakın. Ben şuraya bir tane daha parantez koyayım bakın. Bunun içerisinde. Hatta ve hatta şunu kaldırayım ya. En güzeli bence bu. Bakın şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Ya bakın while'ı aslında itere etmeye çalışıyorum. Allah Allah, 10 çıktı bakın burada. O zaman bakın ben bunu 10 yapayım. Çalıştırayım. Bakın counter 10'da bu yine doğru çalıştı. Bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ulan bu 10'u da kaldırayım o zaman ben. Counter artı artı olsun burada. Çalıştırayım. Bakın bu sefer 0'da çıktı. He, o zaman bakın counter'ı eşit değilken eksi 1'e diyeyim. Zaten bu hiçbir zaman için bunun altına düşmeyecek ya. Bakın tekrardan çalıştırıyorum. Bu bütün döngümün içerisindeki değerleri buraya koyuyorum. Bakın yine doğru çıktı. Ulan o zaman ben <laughs> içeri de gideyim ne yapayım biliyor musunuz? Buraya alayım ya. Bakın. Ve diyeyim. Iter artı artı diyeyim burada. Şu while'ın içerisinde bakın. <clears throat> Şimdi arkadaşlar size bu ilginç gelebilir. Ama dili analiz etmek istiyorsanız emin olun ki çok önemli bir yöntem bu. Şimdi bakın iter artı artıyı ben buraya koyduğumda, V'yi koyduğumda buraya. Bu iter artı artının içerisindeki ifadeyle birlikte bakın buraya biz bunu koyamıyoruz. O zaman bakın ben ne yapayım burada? Şu iter'i şurada implemente etmek yerine bakın. Implemente etmek yerine. Ya da bakın şöyle. Iter artı artı eşit değilken neye olsun mesela burada? Null ptr olsun. Böyle bir ifade. Tekrardan çalıştırıyorum bakın. Null ptr de bakın burada işlemedi. O zaman şöyle geleyim ya. Eksi 1 desem peki buraya. Tekrardan çalıştırıyorum bakın. Allah Allah, null ptr yine almadı bakın burada. O zaman arkadaşlar ben ne yapayım burada? Bakın bu ifadelerin hepsinin içerisinde madem bu var. Şunu sileyim. Artı artı ifadesini şuraya yazayım. Ve bunu tekrardan çalıştırıyorum bakın.
Arkadaşlar bakın burada counter 10 geldi. 10 geldikten sonra aslında burada ne oldu? 3.8072 değerinde bu kaldı. Şimdi bu neden yapıyor biliyor musunuz? İter'in içerisine bakın geçtiğinde V döngüsünün içerisinde aslında biz buradaki değerlerin <laughs> hepsini aslında bir atama yapıyoruz. V ifadelerine geçtiğinde burada aynı satırın içine girdiği için şuraya bir eksi eksi yazıyorum. Bunu tekrardan deniyorum bakın. Bakın iyice artık şey yapıyorum ben, oyun oynuyorum bununla. Eksi eksiye geldiğinde bakın burada yaptı mı? Yapmadım. O zaman buraya artı artı yazayım. Şöyle yapayım. Tekrardan çalıştırayım. Bunu yaptı mı? Yapmadı. Şimdi bakın. İter burada aslında bu değeri eşit değilken bakın. Şu değeri eşit değilken ve diğer değeri de eşit değilken bakın biz ne yapamıyoruz burada arkadaşlar? Her döngünün içerisinde aslında gidip bu değerleri atayamıyoruz. Peki iter artı artıyı ben şurada yapsam. Bakın çalıştırıyorum şimdi yine. Artık çok abartıyorum olayları. Allah Allah. Counter'ın içerisinde bu değer geldi. Şimdi bu bize ne anlatıyor? <clears throat> Bakın adımın biri giderse şöyle bir while döngüsü verir. Bu while döngüsünün içerisine bakın siz bu koşul doğruyken ya da şu koşul doğruyken ya da şu koşul doğruyken bakın siz ne yapıyorsunuz aslında? Eşit değilse sıfır ifadesi, eşit değilse sıfır ifadesi, eşit değilse sıfır ifadesini aslında karşılaştırıyorsunuz. <clears throat> Biz burada iteri hiçbir zaman için bakın yukarıda arttırdığımızda aşağıdaki değerlerini elde edemediğimiz için aslında bunu parçaladığımızda counter'ı buraya, diğer değeri de buraya koyuyoruz. O zaman bakın bizim ne yapmamız gerekiyor? Bir while döngüsünü de aslında for gibi aslında biz birleştirebiliriz. Ama bakın ben onu şu an öyle bir hale sokuyorum ki bir satırda bütün kodun hepsinin toplama değerini burada alabiliyorum. Artık şu counter'ı saymama da gerek yok aslında. O yüzden bakın bu dilin şık kullanımıdır. Gerçekten aslında optimize edilmiş bir kullanımdır. Siz mesela bu işlemlerin hepsine baktığınızda sadece ve işlemi yaptığı için <clears throat> kodu siz optimize ettiğinizi söyleyebilirsiniz. Biri bunu okuduğunda evet zor okur. Ama emin olun ki profesyonel kodları biz yazarken gerçekten bu şekilde yazarız arkadaşlar. Çünkü bir insanın dili bilip bilmediğini en iyi bize bu gösterir arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Bir sonraki derste aslında gideceğim bu cmin'lerin bir de container'lı cinslerini yazacağım. O container'ları tamamladıktan sonra da diğer operandlarımıza geçiş yapacağız arkadaşlar.